Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz Refik Bey?
Refik Özdemir ben. Firma sahibiyim, Beyoğlu Pasta Fırını firma sahibiyim. Babadan oğula kalan bir mesleği yürütmekteyiz.
Peki burada İzmir Karşıyaka'da kaç yıldır hizmet vermektesiniz?
1960'tan bu yana firmamız kurulu. Burası bizim ikinci şubemiz olarak, Girne şubesi olarak. Ben kendim 1985'ten bu yana bu mesleği yapıyorum. Baba mesleğini yürütüyoruz.
Uzun yıllardır burada hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Peki efendim, burada bünyeniz dahilinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmet ve çalışmalardan kısaca bizlere ve izleyicilerimize bahseder misiniz?
Biz öncelikle Karşıyaka'da mesleğimiz üzerine babadan, dededen kalan mesleği yürütmekteyiz. Her zaman mesleğimizde titizlikle, kaliteyle, yani müşterilerimize daha iyi hizmet vermek amacıyla yola çıktık. İşte bütün yaptığımız ürünleri kendi imalatımız.
O zaman ürün demişken hemen sormak istiyorum. Buraya gelen, sizleri tercih eden saygıdeğer müşterilerinize sunmuş olduğunuz ürün menülerinizden bizlere bahseder misiniz Refik Bey?
Efendim öncelikle zaten Karşıyaka biliyor bizi. Karşıyaka'da bizim öncelikle dondurmamızda meşhuruz, her zaman bir adım öndeyiz. Bunun sırasında yaş pastamızda, dondurmamız, tatlarımızda, Antep usulü tamamen dondurmamızda öncelikliyiz yani.
Tabii bunun yanında tuzlu pastalarımız, poğaçalarımız, simitlerimiz gibi her şey bünyeniz dahilinde mevcut değil mi efendim?
Evet, kuru pasta, sütlü tatlılarım. Evet. Evet efendim.
Peki bu emeğinizin bir de karşılığı, bedeli muhakkak vardır. Bunun için hemen fiyat politikası diyorum ve burada uygulamış olduğunuz fiyat politikanızdan bizlere bahsetmenizi rica ediyorum Refik Bey.
Tabii ki efendim. Biz de öncelikle fiyatımızda ne bir fırsatçılık ne bir şey, bizim derneğimizin şekerciler, pastacılar vermiş olduğu fiyat listesini uygulamaktayız. Biz başka bir firmalar, mesela pastaneler 3 aşağıya 5 yukarı satarlar. Biz hiç onların peşinde değiliz. Bizim derneğimizin vermiş olduğu fiyat neyse biz onu uyguluyoruz.
Buradan son olarak bizlere ve bizi izleyen sevgili izleyicilerimize son olarak neler aktarmak istersiniz?
Vallahi Kafe Beyoğlu Pastanesi sahibi olarak ve işletme sahibi olarak müşterilerimizin titizlikle, hiç düşünmeden her an bir ürünümüzü, yiyeceği bir dondurmayı kalitesinden, titizliğinden, yapılışından, yani bizim her şeyimiz zaten ruhsatlı şekilde gönül rahatlığıyla yiyebilir, tüketebilirler. Ondan kesinlikle kimsenin endişesi olmasın.
Peki efendim, bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz.